Burada bir katliam yaşandı Evren Hanım.
Evet.
Yani böyle asrın felaketi falan diye atıp tutuyorlar ya şimdi muazzam bir yıkımda kim ne yapabilirdi falan diye. Bunları duyunca sinirden ne yapacağımı şaşırıyorum. Yapabileceğimiz çünkü çok fazla şey vardı. Depremin öncesinde Hatay'ın, Antakya'nın depremin fay hattı üzerinde olduğu, buradaki binaların birçoğunun hasarlı olduğu, birçoğunun uygun imara sahip olmadığı, bunların hepsi biliniyordu. Bunların hepsini herkes çok net biliyordu ve insanların durumu olmadığı için bu mezara dönüşen evlerde yaşamaya devam etti bu insanlar. Bu yıkımın sorumluları var. Sadece müteahhitler de değil. En başta müteahhitler, o müteahhitlerden rüşvet yiyip bunlara yol veren yerel yöneticiler, temiz bir yerel yönetici gelip çözüm üretmeye çalıştığında asla ulaşamadıkları o bakanlık, hiçbir işe yaramayan o bakanlık görevlileri, bunlara göz yuman insanlar birinci dereceden katil. Olası kastla insan öldürdü bunlar. Bunu bir aklımızda tutacağız. Başka ne oldu depremin sırasına gelelim. Bu deprem pazartesi günü sabaha karşı oldu. Bu depremin mahiyetinin ne kadar büyük olduğunun, ne gibi sonuçları olduğuna dair AFAD raporu saat 5'te ben bu ülkedeki her şeyi tek başıma yöneteceğim diye tutturup ülkeyi mahveden o şahıs saat 5'te önünde bu rapor olmasına rağmen Türkiye İşçi Partisi'nin 2 milletvekilinin ve 2 tane arabasının 15 tane kurtarma görevlisinin pazartesi akşamı intikal ettiği yerde 48 saat devletsiz durdu. Bizim arkadaşlarımız İBB'den gelen hiltilerle insan kurtarmaya gittiler. Bütün Türkiye'nin şunu çok iyi bilmesi gerekiyor. Hele hele böyle aman bunlar devlet düşmanı, yok siyasete alet etmeyin bilmem ne diyenler var ya, onlar beni şimdi çok iyi dinlesin. Bu Cumhur İttifakı denen, saray rejimi denen nane, elinde bütün imkanlar vardı. Elinde bir afet yasası vardı. Saat 5'te o AFAD raporu önüne geldiğinde isteseydi, bakın becerebilseydi demiyorum, isteseydi aynı anda Türkiye'deki bütün uçaklara el koyabilirdi. Bütün iş makinelerine el koyabilirdi. Hepimize çalışma emri çıkartabilirdi. Ya Gölcük depremini hatırlayın. 12 saat içerisinde sahra hastaneleri, Kızılay çadırları bilmem ne kurulmuş. O da çok büyük bir depremdi. Orada da çok can kaybettik. Ama 48 saat içinde en azından ulaştık insanlara. Burada insanlar soğuktan donarak öldürüldüler ya. Bir çizik olmayan cesetler çıkartılıyor o enkazlardan. Üstlerinde bir çizik yok, donarak can vermişler. Donarak. Asrın felaketi falan değil. Bunun adı, bütün Türkiye şunu çok iyi bilsin, asrın katliamı.